Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Brookhaven'daki havuzdaki gizli yeri göstereceğim. Ve ben yüzerken videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Yani unutmayın. Söyleyemedim, neyse. <laughs> Bir de yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Burası. Yerini de göstereyim hemen. Yeri bak buralarda bir yer. Bakın buralarda. Şuralarda bir yerde. Şu gri yerlerin şurasında. Neyse hemen girelim. Böyle girseniz daha olur. Daha kolay olur benimkisi gibi. Ama tabii giremedim şimdi ben. Girsene. Benim animasyonum yüzünden büyük ihtimal. Bir küçültelim karakterimi. 0.75 olur bence. Bakın girdik. Nereye çıkıyor ona da göstereyim size. Buradan böyle bir yere çıkıyor. Bu bankaya mı çıkıyor? Ha, bankaya çıkıyormuş. Buraya bir bakın, diğer yerde nereye çıkıyor? Buraya çıkıyormuş. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bay bay.